Herkese merhaba işte sizinle birlikte Red Ball 4 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün efsane bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün benim canım Red Ball çekmeyi istiyordu. Ben bir iki sene önce bu Red Ball yüklemiştim yani çok ama bu oyunu bitirmiştim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda bir şey var. Şimdi önce oyunumuza başlayalım. Bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şu yıldızları bu arada toplayalım önce. Zıpla zıpla şuradan, tamam. Şuradan da düz gidersek tamam, şuradan da hemen hızlıca şuradan yapacağız. Şuradan şuradan atlayacağız ve bitti. Şu ilk başları çok kolay oluyor. Pat. Ya tam da yapamadım ama yapacaktım. Durun tekrardan yapayım. Şimdi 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 şimdi. Yes, yaptım hızlıca. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Şöyle bayrağımızı aldım. Buradan gidiyoruz. Şöyle bu. Aa, hayır. Ya abi neyse o yıldız orada kalsın ama alacaktık. Şöyle atla. Hayır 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 hayır. Tamam, şuradan da bir zıplayacak alıyoruz. Şuradan durun. Zıpla zıpla zıpla. Geri çek geri çek, çabuk çek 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 çek. Tamam. Gel gel vatandaş. Yes. Aa, şuradan atla. Hücum. Neyse şu yıldıza. Keşke şurada yıldızlar olmasa ya. Da neyse. Durun şuradan tırmanalım. Şuradan da atlayalım. Oh şükür şükür. Şuradan da atlasak. Neyse durun. Şurayı ileri alalım. Oradan tırmanacağız çünkü. Eskiden oynadığım gün hem hatırlamışım ya. İşte ondan zıpla zıpla. Şimdi buradan geç ve şuradan. Hayır. Dur şuradan şöyle şöyle. Şimdi vur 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 vur. Şöyle şunu ileri at, vur ileri, git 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 git. Pis ezilecek orada. Şimdi bunun üzerinden geçip şöyle şöyle yapacağım. Şöyle zıpla, şöyle de şey yap. Evet arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve bye bye.